Siz ve diğer dört kişi süper zeki yeşil uzaylı komutanlar tarafından kaçırıldınız. Bu uzaylılar insanları oldukça lezzetli buluyor ama onların dünyasında çok katı bir kural var. Soru çözenlerin yenmesi kesinlikle yasak. Zekanızdan emin değiller. Bu yüzden size bir soru sormaya karar verirler.
Uzaylı komutan şöyle söyler.
Bir UFO uzayda saat 12'de harekete geçti. 1 saat 30 dakika boyunca yol aldı. Sonra durup dinlenmeye başladı. Soru şu: bu UFO saat kaçta durmuştur?
Cevabı bulmak için tartışabilirsiniz. Eğer doğru cevabı bulursanız sizi serbest bırakacağız. Yanlış cevap verirseniz burada kalmaya devam edersiniz. <laughs>
Bakalım doğru cevabı verdiniz mi? UFO 12'de yola çıktı ve 1 saat 30 dakika ilerledi ve sonra durdu. 12 üzerine 1 saat 30 dakika eklersek cevap 13:30 olur. Tebrikler! Doğru cevabı verdiniz. İşte özgürsünüz. Anlaşılan bu uzaylılar aç gidecek <laughs> ya da sizden daha az zeki canlılar bulacaklar.